Anam, Bolibon buldum buradan. Yemem lazım bunları. Hmm. Çok güzelmiş bunlar. Allah, karnım ağrıma başladı. Çok mu yedim ne? Anam, doktora gitmem lazım. Allah! Doktor! Tık tık!
Efendim?
Doktor, karnım çok ağrıyor. Çok şeker yedim. Ne yapacağız?
Niye yedi?
Yememem lazım da.
Evet, çok şeker yersen tabii böyle olur.
Ne yapacağız şimdi o zaman? Aman iğne istemem ben. Korkarım iğneden.
Aa, gel buraya.
Aa, olmaz olmaz. Yok yok. Yok yok yok. Olmaz. Dur böyle mi yatayım?
Evet.
Yatayım mı? Yatıyorum bak. Ama çok acıtma.
Tamam.
Acıtma bak çok. Yattım. Allah! Yandım anam. Allah! Ne yaptın doktor, çok acıdı ya. Oo, oh, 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 oh.
Sakın kaşıma, yoksa daha kötü olur.
Daha mı kötü olur?
Evet, yanması gerekiyor yoksa iyileşemez.
Oh, karnım geçti be. Çok iyi geldi vallahi.
Evet bak, yanarsa böyle geçer.
Tamam o zaman. Teşekkür ederim doktor. Ben gidiyorum. Eline sağlık.
Hadi güle güle.
Bay bay.